Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, bildiğiniz gibi Wagner geçtiğimiz günlerde Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ve Savunma Bakanlığı'na karşı büyük bir harekata başlamış, Putin'in deyimiyle büyük bir ayaklanma yaparak darbe girişiminde bulunmuştu. Zelenski açıkladı. yirmi bir bin Wagner askeri öldürüldü dedi. Değerli izleyenler, Zelenski Ukrayna'da yirmi bir bin Wagner askerinin öldürüldüğünü söyledi. Kıymetli takipçilerimiz, Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, Ukrayna'da yirmi bir bin Wagner askerinin yok edildiğini ifade etti. Ukraynalı lider, özel askeri şirketin özellikle en güçlü grubunun savaştığı Doğu Ukrayna'da çok büyük kayıplar verdiğini söyledi. Zelenski, cumartesi günü Kiev'de gazetecilere verdiği demeçte, birliklerimiz yalnızca Doğu Ukrayna'da yirmi bir bin Wagner'lıyı öldürdü dedi ve seksen bin Wagner savaşçısının daha yaralandığını ifadelerini ekledi. Değerli izleyenler, savaşçılarını Rus ordusunun motive olmuş personeli ve çoğunlukla kaybedecek hiçbir şeyi olmayan hükümlüler olarak nitelendiren Zelenski, bunlar Wagner için çok büyük kayıplardı ifadelerini kullandı. Değerli izleyenler, Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş bir yılı aşkın süredir şiddetini artırarak devam ediyor. Ukrayna ordusu halkıyla omuz omuza vermiş, Rus işgaline karşı büyük bir direniş gösteriyor. Hal böyleyken karşısında büyük direniş gösteren halkı gören Rusya, kadın, sivil, çocuk demeden tüm yerleşim birimlerini vurmaya devam ediyor. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde yeniden beraber olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.